Bu rivayet burada geçen bu Esabi'ur Rahman kaydı dolayısıyla da epeyce bir tartışma konusu olmuş. Rahman'ın parmakları meselesi. İmam Nevevi merhum diyor ki, bu türlü naslar konusunda iki tavır vardır. Ulema seleften beri iki tavır belirlemiştir. Bir, tevile ve manasını anlamaya girişmeksizin bunların hak olduğuna inanmak ve bunlardan zahiri dış anlamlarının murad edilmediğini söylemek. İmam Nevevi'nin bu nakli çok önemli. Geldiği gibi iman etmek ama lafzın dış zahiri anlamının da murad edilmediğini söylemek. Yani Rahman'ın iki parmağından bahsediyorsa bu rivayet, biz buna iman ederiz. Ama bununla bildiğimiz parmağın kastedildiğini de söylemeyiz. Çünkü bunu söylersek tevil olur. Nasıl yedullah, Allah'ın eli, bunu kudretle tavsif etmek, buradan kastın kudret olduğunu söylemek bir tevildir. Aynı zamanda bunun insanların eli gibi, bizim elimiz gibi haşa bir el olduğunu söylemek de tevildir. Bu tefviz değildir. Tefviz nedir? Manasını Allah'a havale etmek. Bugün bile bu tartışma hala çok canlı biçimde sürdüğü için bu nokta hakkında üzerinde biraz durmamız lazım. İmam Nevevi'nin söylediği ikinci tavır, bu türlü haberi sıfatlar konusundaki ikinci tavır, Allah Teala'nın şanına layık biçimde tevil etmek. Bu takdirde bu ifadeden muradın mecaz olduğunu söylemek gerekir. Allah'ın eli, Allah'ın yüzü, Allah'ın parmakları. Arap dilinde bu türlü kullanımlar vardır. Falan kimsenin işi benim elimdedir deriz veya falan kişi benim avucumun içindedir deriz. Bunun gibi Allah Teala Araplara anladıkları, bildikleri dil ile hitap ediyor. Falan kişi benim avucumun içindedir derken nasıl onun tam elimizin içinde olduğunu kastetmiyoruz. O adamın işi bana bağlıdır diyoruz. O adamın ne yapacağına ben karar veririm. O bana bağımlıdır, benden bağımsız, habersiz bir şey yapamaz. Bunu kastederiz. Allah Teala'nın kastı da böyle bir manadır. Hadisten murat nedir? İnne kulûbe beni Adem beyne isba'ayni min esâbi'ir Rahman hadisinden murat nedir? Allah Teala kulları üzerinde mutlak bir tasarruf sahibidir. Ve kulların kalbini dilediği gibi çevirir, dilediği istikamete yöneltir. Yine İmam Nevevi rahimehullah Allah Teala gecenin son üçte birinde dünya semasına nüzul eder, iner şeklinde bir hadis var. O hadis üzerinde dururken şöyle diyor. Bu gibi sıfat hadisleri, haberi sıfatlarla ilgili rivayetler konusunda ulemanın iki meşhur mezhebi vardır. Bir, selefin ekseriyetinin ve kelamcılardan bazılarının mezhebi. Şöyledir. Bu türlü haberler Allah Teala'nın şanına layık biçimde bu türlü haberlere iman etmek, inanmak ve bizim hakkımızda kullanılan ve bilinen zahiri anlamlarının murad edilmediğini söylemek. Teviline girişmemekle birlikte Allah Teala'yı mahlukların sıfatlarından, özelliklerinden, hareket, intikal ve mahlukata mahsus diğer özelliklerden tenzih etmek. İki, seleften bir grubun ve kelamcıların ekseriyetinin görüşü ki İmam Malik ve İmam Evzai'den de nakledilmiştir. Bu gibi naslar yerine göre layıkı veçiyle gereği gibi tevil edilir. Buna göre bu nuzul hadisi üzerinde dururken İmam Nevevi diyor ki buna göre bu nuzul hadisinin iki tevili vardır. Bir, İmam Malik ve daha başkalarının benimsediği tevildir. Allah Teala'nın emri, rahmeti ve melekleri iner. İnen Allah Teala'nın kendisi bizzat değil haşa, onun emri, melekleri ya da rahmetidir. İkinci tevil, burada bir istiare vardır. Anlatılmak istenen şudur: Allah Teala dua edenlere lütuf ve icabetiyle yönelir, dualarına karşılık verir, icabet eder. Bu gibi naslar yeri geldiğinde arkadaşlar kısmet olursa üzerlerinde detaylı biçimde duracağız, durmamız lazım. Çünkü özellikle günümüzde bu türlü nasları diline dolayarak gençlerin akidesini bulandıran, kafasını karıştıran bir akım var, bir cereyan var. Suud destekli bir Vehhabilik hareketi var. Bu hareket bizden, gençlerimizden haşa ve kella insan biçimli bir ilaha adeta inanmasını istiyor. Naslarda böyle gelmişse böyle iman edeceksiniz propagandasıyla. Bunun inkarı küfürdür. Sahabe, selef bunları tevil etmemiştir. Biz de tevil etmeyeceğiz. Ama insana da benzetmeyeceğiz. Ona bir keyfiyet de atfetmeyeceğiz derler.
Yani Allah'ın eli, Allah'ın yüzü, Allah'ın gelmesi, Allah'ın inmesi gibi hususlar geldiği gibi biz bunlara iman ederiz. Bunları tevil etmeyiz. Ama bila teşbih deriz. Herhangi bir mahlukatın sıfatına, özelliğine benzetmeden, bila keyif deriz. Keyfiyet atfetmeden nasıl olduğu bilinmez deriz, derler. Ama bunu dedikten sonra da sözüm ona hadise bağlılık adı altında öyle saçma sapan şeyler söylerler ki insanın aklı durur. Mesela meşhur Ebu Yala hadis ehlindendir. Diyor ki ben size Allah Teala'nın sadece haşa ve kella sakalı var mı yok mu bilemem, bunu söyleyemem. Bir de avret yeri var mı yok mu bunu söyleyemem. Onun dışında insanda ne varsa Allah'ta da o vardır. Bu adam bir hadis alimi. Hadis kökenli bir insan. Bu bir teşbihtir. Allah'ı mahlukata benzetmektir. Ve Allah korusun küfre götürür. Bu türlü rivayetler söz konusu olduğunda işte selef tevil etmezdi, selef şöyle yapmazdı, böyle yapmazdı diyenlere diyoruz ki İmam Nevevi'yi okuyun, İmam Beyhaki'yi okuyun, Kitab-ül Esma ve Sıfatını okuyun. Şimdi burada önümde açık. Bu parmak hadisiyle ilgili, el hadisiyle ilgili ve diğer rivayetlerle ilgili İmam Beyhaki'nin söylediği gerçekten çok calibi dikkat şeyler var. Bir noktayı hiç unutmayalım. Bu türlü naslar söz konusu olduğunda bir noktayı unutmayalım. Yaratan, yaratmayan gibi değildir. Yaratan, yaratılan gibi değildir. Ayet-i kerime öyle diyor. اَفَمَنْ يَخْلُقُ كَمَنْ لَا يَخْلُقُ. Yaratan, yaratmayan gibi midir? Hiçbir sıfatı, hiçbir özelliği, insandaki hiçbir vasıf Allah Teala'ya benzetilmemelidir. Allah Teala'nın hiçbir sıfatı insana benzetilmemelidir. Leyse kemithlihi şey'un. Şuara suresi on birinci ayet. Onun gibi hiçbir şey yoktur. Aklımıza gelen her ne varsa Allah Teala'nın zatı konusunda, Allah Teala'nın vücudu konusunda aklımıza gelen her ne varsa Allah Teala ondan uzak ve beridir. Bizim aklımız bize verilen anlama, idrak etme kapasitesi Allah Teala'nın mahiyetini idraka yetmez. Çünkü biz düşünürken, konuşurken hep daha evvel zihnimizde mevcut şeylere atıf yaparak düşünür, konuşuruz.
Tanımadığınız birini ben size anlatırken tanıdığınız birine benzeterek anlatırım. İnsanoğlunun tahayyül mekanizması, muhayyilesi daha evvel insanoğlunun bilgi dağarcığında mevcut olan şeylere kıyas yaparak, onlara atıf yaparak çalışır. Ama biz Allah Teala'yı görmedik ki. Onun inmesi, gelmesi, hakkında kullanılan el, yüz gibi haberi sıfatlar. Biz bunların mahiyetini bilmiyoruz. O zaman ya Selefi Salihinin yaptığı gibi bu zahiri anlamında değildir diyeceğiz ama böyle geldiyse böyle iman ederiz diyeceğiz. Ya da teşbihe düşme ihtimalimiz varsa Allah korusun, makul biçimde Arap dilinin ve nasların izin verdiği ölçüler içinde tevil yapacağız. Tevilin makul ve zaruri olduğu yerler vardır. Bir de tevil edilmeden iman etmek de biraz yiğit işidir, delikanlı işidir. Selef böyle yapmıştır. Ama müteahhirun ulema durup dururken tevile gitmemiştir. Çünkü arkasından teşbih geliyor. İnsanları bir noktada tutamıyorsunuz. Herkese kelam ilmini öğretemiyorsunuz. Bu ayeti, bu hadisi okuduğunda aklına hemen o muhayyilesinde daha evvelden mevcut bir biçim, bir suret, bir şekil geliyor. Allah'ı ona benzetmeye başlıyor haşa. İkinci bir husus, bir noktaya daha dikkat edeceğiz. İman ve itikat kat'i naslar üzerine bina edilir. Kat'i nas ne demek? Delaleti ve sübutu kat'i olacak. Hiçbir şüphe, hatta şüphenin gölgesi bile düşmeyecek o nasın üzerine. Delaleti sabit olacak, bu önemli. Sübutu yetmez, aynı zamanda delaleti de kat'i olacak. Ama öyle hadisler var ki ne anlattığı tartışmalı. Öyle hadisler var ki sübutu tartışmalı. Basit bir örnek vereyim size. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, kavga ettiğiniz zaman hasmınızın yüzüne vurmayın. İnna Allâhe halaka Âdeme alâ sûretihi. Allah Adem'i o yüzüne vurduğunuz adamın biçiminde yaratmıştır. Dolayısıyla Allah'ın yarattığı şeye saygısızlık etmiş olursunuz. Onun yüzüne vurmayın. Çünkü onun yüzü Adem Aleyhisselam'ın yüzüdür. Allah o adamın yüzünü Adem Aleyhisselam'ın yüzü gibi yaratmıştır. Bunun bir başka versiyonu, zayıf bir versiyonu, İnna Allâhe halaka Adem'e alâ sûretir Rahman diye gelmiş. Bir ravi ya da birkaç ravi bu rivayetten ne anladılarsa anladıkları şeyi nakletmişler. Allah Adem'i Rahman'ın suretinde yaratmıştır. Bu zayıf bir varyant, zayıf bir rivayet. Bizzat hadis alimleri, hadis imamları bunun zayıf olduğunu söylüyor.
İbn-i Huzeyme Kitab-ı Tevhid'inde böyle söylüyor. Bu rivayeti üç noktada illetli buluyor, zayıf buluyor. Ama aradan asırlar geçiyor, İbn-i Teymiye geliyor, bu rivayeti itikadının adeta temeline koyuyor. Bu çok sahih, sabit bir rivayettir ve selef de böyle inanırdı diyor. Bir taraftan diyeceksiniz bila teşbih, Allah kimseye benzemez. Bir taraftan diyeceksiniz Allah Adem'i Rahman'ın suretinde yaratmıştır. Bunu kabul edeceksiniz. Dolayısıyla Adem Rahman'a benzer, haşa ve kella. Demek ki Adem Aleyhisselam'a baktığında, insanlara baktığımızda Allah Teala'yı göreceksiniz. Çünkü Allah Teala Adem Aleyhisselam'ı kendi suretinde yarattı. Böyle anlarsanız burada artık bila teşbih demenin veya bila keyif demenin bir anlamı da yok. Allah Teala'yı Adem Aleyhisselam'a benzettiniz. Bu bir teşbihtir. Ve bu rivayet zayıftır. Dolayısıyla bu türlü vartalara düşmemek için ya teslim olacağız, delaleti ve sübutu kat'i naslarda nasıl gelmişse öyledir deyip bırakacağız. Ama teşbihe düşmeyeceğiz. Aklımıza teşbih vartası getirmeyeceğiz. Eğer kendimizden emin değilsek o zaman tevil yapan ulemaya kulak vereceğiz. Bu ulema kafalarına göre tevil etmemiştir. Gene Arap dilinin izin verdiği ölçüde, gene şer'i nasların sınırını ihlal etmeden o sınır içerisinde çok makul, çok muazzam, çok muteber teviller yapmışlardır. Bu tevillere kulak asmamız, böyle inanmamız ahiretimiz için daha eslemdir.